Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, bereket olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sevgiyle falımıza başlıyoruz. Evet e, canlarım, şimdi hepinizi buraya bekliyorum. E, haliyle güzel şeyler olması için e, ve e, sevgi çemberinde bir e, sevgi zincirinde siz de bir e, zincir halkası olun diyorum ve hepinizi buraya bekliyorum. E, ve e, şimdi aklımdaki kişi ne düşünüyor? Benimle evlenmeyi düşünüyor mu? Amacı ne? Ne istiyor? Bir bakalım bakalım tarotlarda ne istiyor? Evet, bir bakalım. Aklımızdaki kişi ne düşünüyor? Neler istiyor? Evlilik var mı? Evet, ciddi düşünüyor mu? Evet, bir tanelerim. Şöyle dört kartımızı çektim. Hemen bakıyorum bir aklımızdaki kişi. Şu anda burada e, toprak grubu ve ateş grubu e, hakim görünüyor. Yani bu insanın e, buradaki erillerimizin sizlere tutkusu var. E, tutku dolu ilişkileri var burada. E, ve e, tutku dolu ilişkileri var. Açıkçası e, yani sizleri tutku derecesinde seviyorlar. Maddi durumları çok iyi, maddiyatı dengelemişler. Fakat e, bir hayal kırıklığı, bir üzüntü var. Sizi üzdüklerini ve sizin teklif beklediğinizi biliyorlar burada. Onlar da bu konuda ilerlemek istiyorlar, tutkuları var. Fakat e, bir içsel dönüşüm geçirmek, e, gerçekten ne istediğine karar vermek ve burada e, maddiyatla ilgili durumlarını kurtarıp e, size doğru gelmek var açıkçası burada. Maddi durumunu iyileştirme ve e, hayal kırıklığı, üzülme, bir suçluluk duygusu var açıkçası size karşı. Maddiyatı dengelemiş fakat bir türlü size teklifi yapamamış. Beklediğinizi alamadığınızı ve üzgün olduğunuzu biliyor burada aklınızdaki kişi ve eriller. Evet, evlilik var. Mutlu aile yaşantısı, mutlu beraberlik istiyorlar burada. Akıllarında bu var. Fakat e, şeytan kartı var burada.
Ee, sizin onlardan vazgeçmenizden korkuyorlar burada birazcık. Ee, çift karakter var. Ee, bir yanları evet evlenelim, mutlu aile yaşamımız olsun diyor. Bir yanı da daha biraz daha kendi keyfime bakayım, biraz daha eğleneyim, ee, sonra toparlarım gibisine e, bir durum var. Belki de aldatma, yalan dolanla ellerinde bir maddi kayıp oldu. Ee, bunun üzüntüsü var burada ee, ve e, cinsellik yönünde ağır basan bir tutkuları var ve sizinle kutlama yapmak istiyorlar. Yani burada bir yalan dolanla şu anda e, bu kişi sizin ex partneriniz olabilir, ayrılmış olabilirsiniz. Burada çünkü evlilikle ilgili bir gelecek varmış burada. Bunu imgeliyorlarmış ama yalan dolan aldatma girmiş. Şeytan kartı, çift karakterli. E, ama kutlama var yani her şeye rağmen sizinle kutlama yapmak ve gerçekten çok seviliyorsunuz. E, sizi seviyorlar e, ve bir gerçek aşkla size gelecekler. Kutlama yapacaksınız. Bir şeyleri alıp gitmişler burada. Kılıçların yedilisi var. Artık her şeyini alıp içsel dönüşümünü yaşayıp onlara akıl verenleri geride bırakıp size bir teklifle gelmek istiyorlar. Çünkü sizi gerçekten çok seviyorlar ve bir aile olmak istiyorlar. Çoğunuz evlenme teklifi alabilirsiniz. Bakın bir taşınma, işle ilgili bir seyahat, ev değiştirme, yer değiştirme ve güzellikler var açıkçası burada. Böyle şeyler gözüküyor burada. Her türlü engeli aşıp sizinle bir olma düşüncesi var. Bakın çok kararlı. Tılsım şövalyesi geliyor. Maddiyatı elinde tutuyor ama ağır adımlarla geliyor. Bir şeyleri tamamlayarak geliyor ve sizi anaç yürekli, çocuklarına anne olabilecek büyük bir fırsat e, olarak görüyor burada. E, ve ateşli tutkulu bir kadınsınız. E, böyle beğeniyor sizi ve kader yolculuğunda beraber olmak istiyor sizinle. Kendi talihini yaratmak ve güzelliklerle süslemek istiyor. E, dargınsanız da bir anlaşmazlığın, uzlaşmazlığın olumlu sonucu e, ve her şeyini toplayıp bütün bolluğu, bereketi size getirmek istiyor. E, şans dolu günleri size getirmek istiyor. Barışmak ve özür dilemek istiyor. Hayatınızdan bu kişi çıkmış olabilir hanımlar, e, beyler. E, erkekseniz de bayanlar çıkmış, beyler, beylerseniz de e, bayanlar da erkekler çıkmış. Hayatınıza hızlı bir dönüş yapacaklar. Bugüne kadar ağır gitmişler. Sevdiklerini belli etmemişler. Sadece cinsellik, cinsellik, işte arkadaş olalım, sevgili olalım, eğlenelim gitsin demişler. Ama artık niyet ciddiyete binmiş. E, bunu söyleyebilirim size.
Niyetin ciddiyete bindiğini söyleyebilirim burada. Ee, böyle söylüyor kartlar bize. Bakalım e, Aleister Crowley destesi ne söyleyecek? Hemen bir üç kart çekelim buradan. O da bize üç kart şeklinde yardımcı olsun. Evet, yıldız kartı geldi. Çok yıldızlı ve güzel bir aşk gözüküyor. Zafer kartınız var. Çok güzel başlamışsınız. Sonra bu yıldız kartı ters gelmiş. Yani aslında e, sevgide yalpalamalar olmuş ve bir ayrılık içerisine girmişsiniz. Ama kozlar sizin, değnek altılısı, zafer diyor burada ve kılıç şövalyesi. Bu insan size dolu dizgin gelecek hayatınızdan çıktıysa ve tekrar hayatınıza dahil olmak isteyecek. Çünkü e, sevgiyle, mutlulukla sizinle olmak isteyecek burada. Ve sizi düşünen bir ex partner var. Sizden vazgeçmeyen, geçemeyen, yokluğunuzda değerinizi anlamış. Ee, bakın kutlamalar var. Bir barış kutlaması, doğum günü, düğün, dernek olur ee, ve olgunluk. Elma düşmüş. Artık zamanı geldi. Bu ilişki evlilikle sonlanabilir. Yeniden barışabiliriz ve artık birlikte olabiliriz diyor. Ve sizinle kutlama yapmak, yeniden bir aile olmak istiyor. Ve rehberlik var burada. Yol göstericilik alıp geliyor burada. Yani açıkçası ben yolumu buldum, rehberliğimi aldım, e, olgun bir şekilde sana geliyorum. Artık zamanı geldi bizim birleşmemizin. Ev olabiliriz, yuva olabiliriz, bir kutlama, düğün, dernek yapabiliriz diyor aklınızdaki kişi. Eğer erillerimiz dinliyorsa erillere bir bayan arkadaşları geri gelme, barışma var, vazgeçememe ve açıkçası da burada e, nasıl diyeyim, e, tekrardan dirilme, evlilik teklifleri alabilirsiniz. Siz de evlilik teklifinizin cevabını evet olarak alabilirsiniz. Belki bugüne kadar hani kimse e, teklifini yapamamış olabilir ya da cevap vermemiş olabilir. Bakın burada e, para süvarisi var açıkçası, ağır gelen bir insan e, ve kupaların e, kupa ikilisi olabilir. E, kupa şövalyesi olabilir burada. Açıkçası dimdik durma, dirayetli olma, metanetli olma. Gördüğünüz gibi joker var açıkçası. Hani e, kupaların e, Kupa ikilisi, büyük aşk, aşkta kutlama, dimdik ayakta durma var. Burada papaz kartı var. Kartlar elinize geçiyor ve para kraliçesi var. Bakın e, görüyorsunuz burada siz düşünülüyorsunuz açıkçası. Size bir gelme, kozların sizin eline geçmesi ve bu insanın sizin hayatına e, gelmesi var açıkçası burada. Ve güzel şeyler var, güzel bir birliktelik var, mutlu bir beraberlik var. Her şeyin iyisi güzeli sizde görünüyor ee, ve bu insan size kararlı geliyor. Evet, bakalım ne düşünüyor? Evet, kılıçların yedilisi var. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme diyor. Bu sefer size geldiği zaman çok fazla cesurca hareket etmeyin. Niyetinizi belli edin ve e, tekliflerinizle idame olarak e, kendinizi gösterin diyor kartlar size. Baki mutluluğun için sevin diyor. Evet, kılıçların yedilisi var. Bir teklif gelecek size. Yalnız çok dikkatli e, bu teklife cevap verin. Acele etmeden ilerleyin. Yavaş yavaş ilerleyin. Hemen kabul etmeye girişmeyin. Şartlarınızı sunun. E, ben sana güvenmiyorum. Sen beni bırakıp gittin. Ama tekrar sana güvenmek istiyorum. Sana bir şans vermek istiyorum. Ama bunu hak etmen lazım. Bana beni sevdiğini, beni istediğini ispatlaman lazım gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Ya da tavrınızı ortaya koyup artık güvenli bir ilişki, gerçekten sevdiğini, yanımda olduğunu hissetmek istiyorum. Gerçekten e, sevginin ışığını üstümde görmek istiyorum diyebilirsiniz. Kılıçların iç olanı, baki mutluluğun için sevin dedik. Ondan sonra ve dinarların onlusu geldi. Ateşin kalbinde saf altın mutludur diyor. Yani maddi manevi bu insan sizin her şeyinizi karşılamak üzere gelecek ve e, siz bu insanla mutlu olacaksınız. Ama bu insanın asıl niyeti neyse bana dürüstlükle gel, doğrulukla gel, tam bir sevgiyle gel diyorsunuz. Bu insan size tam bir sevgiyle gelecek zaten, öyle gözüküyor. Bakalım neler var burada. Evet.
Bakalım neler görünüyor açıkçası. Evet, keder var. E, taç maneviyat, keder. Çok üzülmüşsünüz bu insanın belirsizliğinden. Kehanet meleği, artık e, bazı olayların olmasını istiyorsunuz, zamanın gelmesini ve kehanetler yerini bulacak diyor. Ve bu insan kar meleği saf temiz olma, araya soğukluk soktuğunu da biliyor. Sizinle arasına ve Şuculap, Angel of Berdansi, böylesi meleket meleği, büyük bereket, büyük bolluk ve büyük bir sevgiyle size gelecek bu insan. Böyle söylüyor burada. Bakalım bunlar ne diyor? Joy var burada. Neşe, sevinç, keyif, mutluluk, mutlu olma e, ve e, öz kabulü, özünde sizi kabullenme var açıkçası burada. E, güç, kuvvet, dayanıklılık, metanet, dirayetli olmanız ve e, gölge hazineleri, gizli hazine, saklı duygular, ne varsa açılsın istiyorsunuz bakın siz ve bu insan da bunu açacak bence. Bakın diyor ki burada komünikasyon, communication, iletişim kurma, iletişime geçme, iletişimde bulunma, yani size kendini anlatma, size gelme var açıkçası. Ama bu sefer doğru dürüst bir şekilde gerçek duygularını belli ederek karanlıkta hiçbir şey kalmadan size gelmesini istiyorsunuz ki çok da haklısınız. Böyle bir aklınızdaki kişi var. Ex partnerde olma enerjisi var burada, ayrıldığınız sevgiliniz. Bakalım nasıl bir enerjide. Bakın şefkatli bağlantılar. Siz istemeseniz bile bu insan size gelecek. Siz bu aşkı yaşayacaksınız. Siz birlikte olacaksınız. Daha şefkatli bir bağlantı, daha şefkatli bir birliktelik. Öbür günde e, neden yoksun bıraktıysa sizi burada hediyeleriyle, çiçeğiyle, kupasıyla gelebilir bu insan. Öyle gözüküyor. Kalbinizi kırdığının çok farkında ve kırık kalbinizi tamir etmek üzere gelecek ve mutlu aile olmak istiyor artık. Bakın mutlu aile yaşantısı, evlilik teklifi enerjisine girmiş aslında ve bunu da size bir teklifle de belirtebilir diye düşünüyorum açıkçası ben. Ee, bakalım Tanrıça kartları ne diyecek size? Hemen bir bakalım. Koruyucu var. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz. Ruhsal olarak korunmaktasınız diyor. Bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir. Ee, burada da gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus gibi su kenarında zaman geçir diyor. Yani bu insan kaderde sıçrama yapacak, kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçirecek ve ömür boyu sizi korumaya, kollamaya geliyor ve siz de korunuyorsunuz. Ee, gücünü toplamak için e, nehir kenarında, su kenarında meditasyon yaparak ruhsal bir dönüşüm de izlemiş bu arkadaşımız, arkadaşlarımız.
Ve sizi severek geliyorlar açıkçası. Ee, böyle söyleyebilirim burada. Ee, ve bakalım e, aşk kartı ile melek kartlarınız ne diyor? Ondan sonra döneceğiz size. Ben sen kartınızı çektik. İki bir melek mesajları da geldi. Bakalım. Evet. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma var burada. Geçmişle ilgili hayaller kuruyor. Ee, çocuklarla ilgili konular, artık aile olmak isteği gelmiş. Anne olabiliriz, baba olabiliriz demiş. Kendini evliliğe hazırlamış bu e, ex partner, aklınızdaki kişi e, ve platoniğiniz bile olabilir bu. Açılmaya çekinen ama artık duygularını selen seller gibi dökecek. Sakladığı sevgisini size gösterecek. Bakın ne diyor? Sınırsız bolluk, hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Kendimi ve başkalarımı beslemek e, ve büyük fırsatımı kullanmak istiyorum. Benim büyük fırsatım da sensin der gibi sanki burada bu kartla. Ve diyor ki hayatın küçük lükslerinin tadını çıkardı mı? Yalnız başına zaman geçirme, başarılı bir serbest meslek var ve yalnız başına zaman geçirerek sizin kıymetinizi daha da anlamış bu insan. Bakalım ne var burada? Bakın çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor diyor kartlar. Yüreğinizi açık tutun. Dileğiniz ve amacınız her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona diyor e, aşk kartları ve yakında haber gelecek bu insandan. İletişime geçecek. Platonik de olsa aşkını açacak size ve temkinli temkinli ilerleyeceksiniz ama sonuçta evlilik var. Bakın bu insanda tutku var. Ee, sizde. Sizde haber gelecek, mutlu olacaksınız ve bu insanda tutku var. Bakın ne diyor size karşında olsa. Tutku enerjisini ilişkimde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çıkıp değişime cesaret etmeye karar verdim. Ben seni istiyorum, ee, sen de beni, sen beni istiyorsun, ben de seni. Cinselliğimle seni büyülemek, e, güzel şeyler giymek, tatlı dilli olmak, şikayet etmemek, iltifat etmek, ne olursa olsun kabule geçmek, seni güldürmek, mutlu etmek istiyorum. Tutku dolu güzel bir ilişkimiz olabilir. Ben seni tutku derecesinde seviyorum diyor. Ee, ve <coughs> bir de bir ortak kart çekelim bakalım ne olacakmış.
İlişki sorunlarını şifalandır geldi burada. Diyor ki size, sorunlar bizi yıldırmasın. Sorunların içinde çözümlerin de gizli olduğunu anladım ve onları keşfettim. İlişkimde güzel günler gelecek ilişkimizde. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkıma bana güven şimdi. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimizden diyor. Ve ilişki sorunlarını, neden güvensizlik yaşadıysa bunları şifalandırıp size doğru bir gelme var açıkçası burada. Beraber olma, hayatı yeniden kurma, mutluluğu bulma var. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bugünkü bu güzel falla umarım biraz olsun yüreklerinize su serptik. Tekrar başka fallarda buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.